Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün değişik bir etkinlik yapacağım. Bir tane mum aldık. Burada kaynatıyoruz. Çiçek deneyimi yapacağız. Benmarin usulü eritiyoruz böyle. Burada da kesilmemiş bir tane mumumuz var. Onun erimesini bekliyoruz.
Ağaç yapacağız.
Ağaç yapacağız. Yani ben çok merak ediyorum. Şimdi erimeye başladı arkadaşlar. Şimdi başladı. Arkadaşlar şimdi üç parmağımı suya bastırıyorum. Üç parmağımı yine muma bastırıyorum. Tekrar suya ve dala yapıştırmaya hazır bulunmakta. Ve böyle. Arkadaşlar video çekme çekmiyorken de biz iki tane falan yapmıştık annemle. Şöyle yine ben biraz çok var, beş parmağımı batırdım ama yanlışlıkla. Şimdi arkadaşlar yine şuraya yapıyorum ve arkadaşlar çıkartıyorum. Çok güzel oldu. Yine ama arkadaşlar bu sefer dört parmağımı batıracağım. Şöyle. Ve yapıyorum. Şöyle şuraya yapıştırayım. Evet. Oldu arkadaşlar. Çok güzel. Çok basit bir güzel böyle güzel etkinlik arkadaşlar. Bakın böyle. Ben yine dört parmağımı evet.
Tamam arkadaşlar. Bir kere daha yapıyorum ve videonun sonuna geliyoruz. Arkadaşlar sonlarına doğru geliyoruz. Bay bay arkadaşlar. Like koymayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bildirim ziline basın ki ben daha çok çok video çekeyim. Sizi çok seviyorum. Bay bay.